Jinekomasti ameliyatı da bayağı trend her zamanki gibi. Kilolu bir adamın alıp böyle tren yolu gibi six pack yapmak natürel bir görüntü sağlamıyor. Buradan böyle sanki çıkıyormuş, patlıyormuş gibi görünen bir meme görüntüsü doğal görüntüsü değil. Ekonomik durumu çok iyi olan insanlar gidip en iyi yerlerde yaptırıyorlar gibi düşünmeyin. Kaplana benzeme. İşte dilimi ortadan ikiye ayırttırayım. Ne bileyim ameliyat olduk kertenkeleye benzedi gibi ameliyatlar yapmam yani.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız? Bu arada siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz hocam. Biz deyiz, teşekkürler. Kısaca kendinizden bahseder misiniz hocam?
Doçent Doktor Burak Sercan Erçin, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. 39 yaşındayım. Özel hekimlik yapıyorum. Genel olarak iş prensibim doğallığı koruyarak form ve fonksiyonu beraberce ortaya çıkarmak.
Zaman algımı kaybettim ama yanlış <laughs> hatırlamıyorsam bir 3-4 yıl önce mi oluyor yoksa daha da mı eski? Bir ara jawline dolguları acayip moda olmuştu. Erkeklerde de kadınlarda da. Şu an dolgu kullanılmıyor anladığım kadarıyla.
Şimdi az önce... Yok, dolgu her zaman kullanılıyor. Sadece şimdi estetik cerrahide belli dönemde belli trendlerin yükselmesi var. İşte bir ünlü bir işlemi yaptırıyor ve o çok popüler oluyor. Daha sonra bunlardan bazıları özellikle doğallıkla seyredenler bence devam ediyor. Ama doğallık dışı olanlar o trend geçince revizyona gidiyorlar. Atıyorum çok büyük bir popo ameliyatı bir ara trendken o ara herkes ince belli ve koca popolu oluyor. Sonra bunlardan büyük kısmı trend geçtikten sonra poposunu büyütmeye çalışıyor gibi bir durum var. Evet, bir dönem dolgularla yüze hacim verme çok meşhurdu ama sonradan şu görüldü. Dolguların büyük çoğunluğu tamamen eriyor algısı var. Evet, tamamen eriyor olsa bile şu görüldü. Onların orada bıraktığı küçük materyallerin işte su tuttuğu, bazılarının tamamen erimediği, bazılarının lenfatik blokaj yaptığı ve tekrarlayan dolgu uygulamaları sonrası yastık yüz denilen böyle şiş yüzler görüldüğü için dolgu uygulamaları tamamen kaybolmadı ama daha natürel, daha az hacimlerle dolgu uygulamaları daha meşhur olmaya başladı. Ya da tamamen eridiği bilinen vegan dolgular daha meşhur olmaya başladı. Bir yere bir hacim veriyorsunuz. Bu hacim belli bir zaman alıyor ve sonra eriyor. Bazen kişiler sıkılıyor ve tek bir uygulamada, yani implant uygulayayım ben buraya, implant koysun ve kalıcı olsun. Bir daha devamlı gidip gelmeyeyim, devamlı bir şey enjekte ettirmeyeyim gibi bir trend de var tabii ki.
Peki erkeklerde en çok tercih edilen estetik uygulama ne hocam? Normal çünkü erkekler kadınlara çok eleştirel yaklaşıyorlar bu estetik konusunda, özellikle işte doğallıktan yana.
Ya vallahi orada belki eşleri ya da sevgilileri masraf çıkarmasın diye eleştiriler yaklaşıyor olabilirler. Yoksa güzel estetik olduğu zaman hepsi onların, kadınların peşinden koşuyorlar yani. Hani eleştiriyorlar ama doğal ve güzel bir estetik buldu mu da erkekler peşinden koşuyor. Erkeklerin en çok yaptırdığı estetik ameliyat Ya bence Türkiye'de en çok olan estetik ameliyat hala rinoplasti. Hala erkeklerde de kadınlarda da en çok uygulanan estetik ameliyat rinoplastidir. Belki erkeklere özel jinekomasti durumu var. Günümüzde erkeklerin memesi daha büyük. <laughs> Dolayısıyla plajda vesaire de işte tişört giyildiği zaman daha az görünen meme olması isteniyor. Dolayısıyla jinekomasti ameliyatı da bayağı trend her zamanki gibi.
Jinekomastiden kastınız şimdi erkeklerin memesi daha büyük dedik ama evet hastalık olandan bahsediyoruz değil mi?
Erkek memesinin büyümesi.
Yani normalde yoksa bir erkek memem yağlı diye gelip jinekomasti ameliyatı olabiliyor mu mesela?
Şimdi meme yağlı ve böyle belirgin görünüyorsa biz buna eğer meme dokusu büyümediyse yalancı jinekomasti diyoruz ama o da bir jinekomasti. Sadece meme dokusu büyüdüyse o gerçek jinekomasti. Yani bu tıbbi bir terminoloji farkı ama her halükarda meme büyüdüğü zaman yalancı gerçek fark etmiyor. Erkek bundan rahatsızsa geliyor, ameliyatın olmak istiyor.
Peki hocam yalancı kaslar hakkında ne düşünüyorsunuz estetik <laughs> operasyon sonrası?
Yalancı kaslar hakkında ya şimdi çok böyle meslektaşlarıma ters gelecek şeyler söylemek istemiyorum ama çok yağlısınız ama six pack görünümü istiyorsunuz. Çok başarılı bir ameliyatla bunu gösterebilirsiniz. Ama emin olun bunun kalıcılığı çok olmayacaktır ve bir süre sonra natürel görüntü olmayacaktır. Bu işin ideali şudur. Siz fitness'ınızı yaparsınız, kaslarınızı geliştirirsiniz. Ufak tefek problemler olur. İşte kenarlarda fazlalıklar vardır, ortada belli yerlerde yağlanmalar vardır. Biz ona liposuction'la müdahale eder ve onu daha böyle belirgin, daha böyle kasları high definition haline getiririz. Aslında benim bahsettiğim doğru uygulanması gereken bu. Yoksa çok kilolu bir adamın alıp böyle tren yolu gibi six pack yapmak natürel bir görüntü sağlamıyor. Ama bu benim görüşüm yani.
Ben de katılıyorum hocam size açıkçası. Peki bu yönde çok talep geliyor mu?
Benim çok yaptığım bir işlem değil, o yüzden bana böyle bir talep gelmiyor ama bunun uzmanı olan ve çok güzel yapan kişiler var. Gerçekten ben de görünce acaba ben de mi hani yemeğe devam etsem de bu ameliyat olsam gibi düşünüyorum. Ama hani bununla alakalı bir görüntü var, belki biliyorsunuzdur, böyle bir tel örgüye yaklaşıyor, ondan sonra six pack çıkarıyor. Yani bilmiyorum, çok benim doğalı güzel diye düşünüyorum.
Uygulama olarak benziyor mu hocam?
Yani uygulama biraz, evet, ona uygulama benziyor.
Peki hocam kadınlarda en çok uygulanan estetik
Kadınlarda da hala rinoplasti.
rinoplasti mi hala?
Bence hala rinoplasti ama tabii meme estetiği de. Burada rinoplasti derken ben bunu Türkiye'ye kastediyorum. Dünyada en çok hala meme büyütme diye hatırlıyorum. Meme büyütme hala dünyada trend. Ve günümüzde bununla ilgili teknoloji de çok fazla gelişti. İleride daha az hastaya travmatize eden, daha minimal invazif yöntemler daha trendte. Yani çünkü çalışan kadınlar bu ameliyat olup ertesi gün işlerine dönmek istiyorlar. Çok ağrıları olsun istemiyor. Evde çocuğuna bakıyorsa ertesi gün de çocuğuna bakmak istiyor. Böyle bir meme ameliyatı olup bir ay yatmak ya da işte 2 hafta yatmak istemiyor. Eskiden de biz bu ameliyatları yapıyorduk. Gayet güzel oluyordu. Ama daha minimal invazif teknikler hastanın iyileşme sürecini ve ağrı sürecini hızlandırıyorsa ve ağrı sürecini azaltıyorsa neden yapmayalım? Memeyi daha böyle doğal bir şekilde büyütme yöntemini uyguluyorum ben de.
Daha doğaldan kastınız nedir hocam?
1.60 boyunda göğüs çevresi çok geniş olmayan 45-50 kilo bir kadına 600 cc meme protezi koyarsanız bu çok doğal olmuyor yani. Hani dolayısıyla benim doğallıktan kastım vücut ölçülerine uygun, çok abartılı olmayan, sütyenin içini dolduran, belki biraz daha dekolte bölgesine dolgunluk veren meme görüntüsü. Bence doğal meme görüntüsü. Yani bu bölgeye kadar gelip buradan böyle sanki çıkıyormuş, patlıyormuş gibi görünen bir meme görüntüsü doğal görüntüsü değil.
Peki hocam bir de son olarak şimdi birçok estetik hekimiyle de çekimde yaptık, tanıştık. Genel olarak hocam kendilerinde hiç estetik işlem olmuyor. Yani buna KBB'ciler de dahil.
Şimdi
%90'ı burnunda asimetri de olsa, ne bileyim bir çıkıntı olsa
ben mesela arkadaşlar meme, yani kadın olsam meme protezi koydurabilirdim. Yani onunla alakalı bir şeyim yok ama birincisi acıyor. <laughs> Erkekler acıya daha az dayanıklı. İşin şakası ben birkaç kere botoks yaptırdım. Ama ben gerçekten iğneden korkuyorum. Bunun dışında şöyle bir şey var. Cerrahların hiç kimseyi beğenmeme şeyi var. Ben mesela hiç kimsenin ameliyatını beğenmem. Kendi ameliyatımı da çok sıklıkla beğenmem. Böyle bir mükemmeliyetçilik oluyor. Bir de komplikasyonları biliyorsunuz ya, şey gibi düşünüyorsunuz. Yani böyle en nadir görülen şey bile sizin başınıza gelir gibi düşünüyorsunuz. Ama gerçekten fonksiyonel bir ihtiyacım olsa, mesela nefes almada problemim olsa, şeklinden de memnun olmasam kesin ameliyat olurdum. İleride atıyorum göz kapağıyla alakalı benim görüşümü engelleyecek kadar bir şey olursa ameliyatını olurum. Yani ben kendimi beğeniyorum, onunla da alakalı. Estetik ameliyat açısından söylüyoruz. Memem çok büyük olsa, plajda utansam kesin jinekomasti ameliyatı olurum. Onun dışında hobi olarak fitness yapıyor olsam, fitness mankeni olsam, ufak tefek fazlalığım olsa liposuction olurum. Yani ihtiyaç da olması lazım bunun için. Yani ihtiyaç da olacak, ondan sonra gideceksiniz, bunu yapan birini bulacaksınız ama şu an için öyle çok da bir şey yaptırmıyor. Birkaç kere botoks dediğim gibi. Sulandırdığımız zamanı geçmiş olan botoks vardı. Onu kimseye yapamıyorduk. Arkadaşlar yarısını ben ona, diğer yarısını o bana yaptı. İşe yarıyor.
ziyan olmasın diye.
Ziyan olmuyor, işe de yaradı bu arada.
<laughs>
Onu da söyleyeyim yani.
Çok daha erkeklerde hocam biraz botoks gerçekten çok tehlikeli ya. Sergen Yalçın gerçeği vardı. Gördünüz mü onun son halini bilmiyorum.
Şimdi Sergen Yalçın'ı kim yaptı bilmiyorum. Tanıdık birisi çıkar. O yüzden sıkıntı olur.
Meğersem siz yapmışsınız.
Nasıl?
<laughs> Meğersem siz yapmışsınız falan.
Yok ben yapmadım da. Ya botoksla da kimseye kızamıyorum. Çünkü botoks bir dönem o kadar çok sahtesi Türkiye'de dolandı ki. Yani biz çok güvenilir eczacı depolarından alıyoruz artık. Böyle her yerden botoks alınmaması lazım. İşte belki onu alan kişi farkında olmadan çok iyi olmayan bir ürün aldı. Ve kendi standart çok iyi işleyen bir dozda yaptı ama çok abartılı bir etki göstermiş olabilir. O yüzden bilemiyorum. Gerçekten şunu söyleyeyim. Sanmayın ki bu çok ünlüler, çok böyle işte ekonomik durumu çok iyi olan insanlar gidip en iyi yerlerde yaptırıyorlar gibi düşünmeyin. Yani hani böyle güzellik salonlarında botoks yaptıran ünlüler var. Yani bir takım böyle muhabbeti iyi, estetik koçu adı altında çalışan kişiler var. Onlara gidip işlem yaptıran ünlüler var. Şimdi ben isim vermeyeceğim ama dolayısıyla sanmayın ki çok ünlü birisinin gidip çok alakasız birine botoks dolgu yaptırdığını görebiliyorsunuz.
Anladım hocam. Peki son olarak asla yapmam dediğiniz bir işlem var mı?
Vücuda dolgu enjekte etmem. Yani asla yapmam dediğim işlem o. Onun dışında başka ne yapmam? İşte böyle para verip Kaplana benzeme. İşte dilimi ortadan ikiye ayırttırayım. Ne bileyim ameliyat olduk kertenkeleye benzedi gibi ameliyatlar yapmam yani.
Onun dışında açıksınız.
Yani onun dışında güzel yapabileceğime inanıyorsam yaparım tabii ki. Yani hastanın beklentileri normal normlarla uyumlu. İşlem yapıldığı zaman daha iyi olacak diyelim formu ve fonksiyonu. Yaparım tabii ki.
Anladım hocam. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey hocam?
Natürellikten ayrılmayalım diyebiliriz. Ama natürellikten ayrılmayalım derken şunu vurgulamıyorum. Estetik yaptırmayalım değil. Natürellik sınırları içinde estetiğimizi yaptırabiliriz. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz abone ola tıklayabilirsiniz.
Ve videoyu beğenebilirsiniz.
<laughs> Videoyu beğenebilirsiniz.
Yorumlarda hocam yorum gelirse cevap verir misiniz?
Yorumlar geldiği takdirde mutlaka yorumlara cevap veririm.
İyi günler diliyoruz o zaman. Görüşmek üzere diyelim.